Dersin
Aç bakayım, kayıtta mı? Elini çek ama Türkçe'den.
Geri zekalı.
Hadi Erkut Can sek içiyor.
Oğlum.
Ben de torbayı tutuyorum.
Şimdi arkadaşlar bu
Yavaş.
su değil.
Bu bunun şeyi.
Yani ister inanın ister inanmayın.
Şey işte, boş ver sen.
Zaten bu da vodka değil. Buna biz vodka diye cin koyduk. 2 saattir cin içiyoruz. Abi psikolojimi bozuyorum. Çekil bir içeyim sonra tut.
Hadi be ya.
Hadi Erkut.
Biliyorsun su değil. İsterseniz hemen kusabilirim burada. <laughs> İnanmak istiyorsanız. Şunu ağzını kapatır mısın?
Yok yok, bu içemeyecek bu.
Hadi. Allah Allah.
Aga ben bu telefonu sağ tarafta tutuyorum. Amına koyayım. Bunun kafası sol tarafta.
Gel.
Salak beni çekmiyor ha. <laughs> Gerizekalı.
Seni çekiyor, seni seyredersin bak.
Hadi Erkut.
Ya kokusu şey yapıyor beni. Dürtüyor, sikim kalkıyor.
Burnunu sikeyim ben, gel.
Hayır be salak. Havzamı dalıyor.
Aa.
Ben. İçiyor mu Alp? <laughs>
İçiyorum. Beni çek. Tut poşeti tut. Tut poşeti tut.
Sen bunu tut.
Poşeti tut. Çok yakıyorum ben.
Gözlerimden anlaşılmıyor mu?
Konuşması değişti.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kalk kalk.
Çektim mi? Sesini duydun mu? Hayır.
Yani tut poşeti.
Osuruk sesini çektin mi? Osuruk sesini çektin mi? Bunu YouTube'a veriyorsun.
Çekilmez.
Ay dudağın orada kalmış. Ah. Aa, tapıyor mu? Dur dur. Alp. Ben bunu da tutayım.
Ben kusacağım şimdi.
Hadi. Alp onda kola var, kabul etmem.
Hadi hadi güzel.
Yok bir şey yok. Al şunu artık.
Bırak Alp.
Ben de bakmayacağım.